bakmak lazım. Bu kalp hastalığıdır. Adamı ne zaman öldüreceği belli olmaz. Öbür kalp hastalığı öldürse bir zararı olmaz. Zaten eceli gelmeden öldüremiyor. Ama bu kalp hastalığı istila yaparsa iman nurunu söndürür. Ya 20 bin sene meleklere vaazlık, hocalık edip gökte yerde secde etmedik, yer bırakmadık İblisi, iblis yapan kibirdir. Ene hayrun minhu, ben Adem'den hayırlıyım iddiasıdır. Bu ne büyük bir iddiadır. Bu her yaratıkta vardır. Horozda bile var. Horozlanıyor ya. Atta var. Böyle kafayı dikliyor. Bütün hayvanlarda o benlik. Böcekte bile. Küçücük böcek, esamesi yok. Gözle görmüyorsun, teleskop lazım. Onda bile ne havalar vardır. Allah her yaratığa bu ben hayırlıyım duygusunu vermiştir. Ama bize bir insanlık vermiştir. Peygamber gönderdi, kitap gönderdi, hocalar gönderdi. Şeyhler, mürşitler tayin etti. Biz şimdi hayvan gibi kalmamamız lazım. Bizim insanlık çabasına girip özel bir gayret göstermemiz lazım. İlleti iblis ene hayrun bedest ve in maraz der nefsi her mahluk est. Mevlana diyor. İblisin hastalığı ben hayırlıyım davasıdır. Bu her canlının içinde, ortasında vardır. Nasıl ilaç edilecek buna? Onun için velilerin özelliği, iman edenler tamam. Ondan sonra haramlardan sakınanlar. Şimdi bütün haramlardan sakınıyor görünüşte. Bu adam veli midir? Bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Kalbin haramlarından sakınmadığını bilmiyoruz. Kibir var mı yok mu? Bilmiyoruz. Ucub, kendini beğenme var mı? Bilmiyoruz. Riya, gösteriş var mı? Bilmiyoruz. Haset, bir Müslümanı çekememe var mı? Bilmiyoruz. Biz bunları bilmeden adama nasıl veli diyeceğiz? Haramlardan sakınma mefhumunda kalpteki haramlar da vardır. Düşünce bazında haramlar vardır. Bu düşünce bazındaki haramlar pek konu edilmiyor. Hep içkiden, kumardan, faizden, fuhuştan sakınmaktan bahsediliyor. Ama İbn-i Atâillah el-İskenderi Hazretleri Hikem-i Atâi'deki sözünü Mevlana Halid naklediyor Risale-i Halid. Masiyetun evraset züllen ve inkisâra hayrun min ta'atin evraset izzen ve istikbâra. Eğer bir günaha düştün de o günah sana boyun kıraklığı, alçaklık, tevazu ve Allah'a karşı mahcubiyet duygusu verdiyse işte o günah sana kibir, gurur ve izzeti nefis veren ibadetten daha hayırlıdır. Ne demek o?
Gece uyumadın, sabaha kadar teheccüd kıldın. Akşamda sabah niyet ettiğini akşama kadar da oruç tuttun. Durumun çok iyi ibadet olarak. Günah da yaptığın yok. Ama bundan dolayı bir havalandın. Nasıl havalandın? Sabah namazında cemaata gittin. Şöyle bir baktın cemaata, içinden geçti ki lan bunların hiçbiri teheccüde kalkmamıştır. Sabaha kadar uyumuştur bunlar. Sen bittin. Sen bittin. Kibir getirdi sana teheccüd namazı. Oruç tuttun. Pazartesi, perşembe sünnet. Öbürü yiyor. Allah Allah. Hiç sünnete uymuyorsunuz ya. Ne yiyorsun kardeşim pazartesi bugün falan? Bir havalar, hareketler. Ya Ramazan değil bir şey değil. Sen adama ne hava atıyorsun ya? Efendim ben nafile yapıyorum, sünnete uyuyorum, bu sünnete uymuyor. Ama şimdi olmadı ki sen. Allah Allah. Bir oruç tuttun, adam yemek yiyor diye adam sanki Ramazan'da oruç yemiş gibi. Herifi hakir görüyorsun ya. Ha. Şimdi ne oldu burada? Öbürü de ne yaptı? Efendim bir günah yaptı. Nasıl bir günah? Ben artık boyutunu söylemeyeyim. Günahları yaygınlaştırmamak ve meşrulaştırmamak için isim vermeye bir lüzum yok. Bir adam bir günah yaptı. Ama o günahtan sebep boynu bükük, sabah namazına geldi ve hatta Mekke'ye gitti. Ömre'ye gitti adam. Şimdi kaç kişi var orada? 100.000 kişi var, 200.000 kişi var. Normal namazda oluyor zaten. Şimdi o günahkar orada bakıyor da vaziyet ve hacca gitti. Arafat'ta kaç kişi? 3 milyon kişi var. 4 milyon kişi var Arafat'ta. O şimdi boynunu kırmış diyor ki ya Rabbi diyor. En günahkar benim, en bozuk adam benim. Buraya geldim. Sen beni reddetme. Şu Arafat'ta vakfe yapan dostların hürmetine beni de affet diyor şimdi. Bunun durumu bu. Öbürü de gelmiş, efendim, teheccüd kaçırmıyor. Oruca devam, takva devam. Kalpte takvalık yok. Neden? Orada duruma bakıyor vaziyete. 3 milyon, 4 milyon huccaç var orada. Hepsinin hakkında ne düşünüyor? Lan bunlar da diyor, yapmadıkları günah kalmamış, bir de buraya gelmişler diye, burayı da karıştırmışlar diye bunlar. Bunlar af olur mu diyor. Ama benim hürmetime belki af olurlar diyor yani. <laughs> Bir de böyleleri var. Ya Evliya Allah'tan birisi, en büyük veli. Dediler Efendi Hazretleri, ya Süfyan-ı Sevri'dir. Dediler bu vakfe yapanların durumunu nasıl görüyorsun? Ben bu vakfede olmasaydım hepsinin af olacağını görüyordum ama benim yüzümden reddolabilirler diyor. Ha, takva. Kalpte takva var. Tamam. Öbürü de ya diyor ne çanaklar kırmışlar, sütler dökmüşler, gelmişler burada. Ya sana ne? Sen kendi kırdığın çanaklara mı say?
Adam diyor ki ben diyor hatırladığıma göre diyor 40 senedir hiçbir günahım yok diyor. Çüş. Ya vücudu zenbun la yukas bidem. Senin varlığın bir günahtır diyor. Ona kıyas hiçbir günah yapılamaz. Varlığın günah ne demek? Ben diyorsun ya ben bir günah yapmadım, etmedim, ettim, etmedim. Ya bu sen ne kadar piyasadasın ya? Bu seni de bırak, beni de bırak. İsmet babamızın dediği gibi bu benlikten geçip hakka gidelim. Bu senlikten geçip hakka gidelim. Allah'a gitmek için bunları bırakmak lazım. He? Onun için şimdi konuşuyoruz, konuşuyoruz velilerden Beyazıt Bestami'nin hakkını verebildik mi? Nerede? Sultanül Arifin. Ondan baş olur mu? Ama tabii ki bu dostlar nasıl olmuşlar? Bir de bunların yolunu bilmek de lazım. Devamlı gelenler ne soruyorlar? Neyle kavuştun Efendi Hazretleri diye soruyorlar. Ha. Ne dendi? Bime belagte ma belag. Sen bu makama nasıl kavuştun? İşte geçen derste ne dedi? Ya bırakın o makam diye bir şeye kavuşmadım ben dedi zaten. Ha ama bak burada cevap. Ahbebtullah hatta ebgaztu nefsi. Allah'ı o kadar sevdim ki diyor, nefsime çok kızdım diyor. Bir defa nefse kızan nefsi metheder mi? İnsan kızdığı şeyi beğenir mi? Metheder mi? Bir defa nefis mebguzdur. Allah'ın en sevmediği yaratık. Bize onu verdi, o Allah'a karşı diklendi zaten. Sen sensin, ben benim diyen nefis. Bu hepimizin içinde öz varlığımız bu. Biz bunu ıslaha geldik buraya. Biz neye geldiğimizden haberimiz yok. Bir defa nefis ne taraf? Ruh ne yön? Kalp, akıl, latifeler bölümü var insanda. Gözle görülmeyen yaratıklar var insan içerisinde. Sen şimdi el dedin mi burası dersin, göz dedin mi burası dersin, kulak dedin mi gösterirsin. Kalp dedin mi burayı gösterirsin. Bu değil ki, manevi kalp var. Manevi kalp dediğin zaman esas insan. O çok geniş. O manevi, o bir et parçası olamaz ki. Hakiki insan ruhtur diyoruz. Ruhu gösteremiyorsun ki. Rüzgarı bile yok. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Bir esinti bile gelip çıkmıyor yani. Ruh giriyor çıkıyor. Rüzgar bile esmiyor. Sen şimdi bu ruh tarafını ihmal etmemen lazım. Kalp nedir? Ruh nedir? Akıl nedir? Nefis nedir? He? Bunları bilmek. Ondan sonra bunların her birinin terbiyesi var. Tezkiyesi var. ıslahı var. Temizlemesi var. Çok iş var ya. Biz daha elif demedik. Ölmeden evvel bu işleri bitirmemiz lazım. Ya da bizi bitirecekler. Ya da bizi bitirecekler. Canımızı çekip alacaklar. Efendim biraz daha kal da şu işleri düzelt diye fırsat tanımayacaklar. O zaman biz En azından kendimizi zayıf görmek, aciz görmek, Mevla'ya yalvarırken hiçliğimizi, yokluğumuzu hissetmek. Ya Rabbi, benden zelillikten başka, noksandan başka hiçbir şey gelmez ya Rabbi. Bende ne var ya Rabbi? Diyebilmek. Bunu tattığın zaman bir şeyler anlıyorsun demektir. Kendini yok ettiğin zaman var olmaya başlıyorsun demektir. Sen çık aradan, kalsın yaradan diyor işte. Bu bir sen var ya, sen dediğin bendeki ben, sendeki sen yani. Bu arada kaldıkça Mevla bize tecelli etmez. Etmez. Çünkü oturmamız nefis için, kalkmamız nefis için. Hep nefis. Bu bela. Diyor Allah'ı o kadar sevdim, nefsime buğz ettim. Kendimi hiç sevmemeye başladım. Ve teraktu mâ dûnallah hattâ vasaltu ilallah. Allah'tan başka her şeyi terk ettim, Allah'a vasıl oldum, erdim diyor. Bak erdim diyor. Bu erdim demek büyük bir söz. Bu herkesin konuşacağı bile Allah'a kavuştum diyor. Ama neyle kavuştum? Allah'tan başka her şeyi terk ettim. Bu nasıl bir şeydir? Allah'tan başkası terk etmek, sen zannediyor musun ki eve gitmemek, karıyı boşamak, çoluk çocuğu bırakma, öyle mi zannediyorsun? Değil. Hanımın derdini çekmek, çocuğun derdini çekmek, onların eziyetlerine tahammül etmek, onların geçimi için çalışmak, helal rızık temininde yorulmak, terlemek. Bunların hepsi buraya dahil. Allah'tan başkasını terk etmek ne demek? Gönülden terk etmek demek. Yoksa elin işte, gönlün eşte olacak. Gönül Mevla ile olacak. Aksi takdirde İslam'ın bu kadar mükellefiyetleri vardır. Sen bunların hepsinden sıyrılamazsın ki. Gönül nasıl Mevla'dan gayrısını terk edecek? Hiçbir şeyle uğraşmayacak. Sade sevgilisini hedefleyecek. İşte bunun bir örneği mesela aşk. Yani kara sevda denen olaylarda. Leyla Mecnun olayları kitaplarda kaldı. Şimdi millet zaten bir aylık aşık oluyor, iki aylık aşık oluyor. Önceden konuşuyor, ben sana bir senelik aşık olurum, bir sene sonra bozuşuruz. Bunlar şimdi böyle, bunların ki aşk maşk diye bir şey yok. Bunlarda sadece şehvet var. Hayvani bir şehvet var. Aşk dediğin nedir? Bu sevgi nedir? Mel aşku illa şu'letun kad ehrakat küllel vera gayral habibil bak. Bir kıvılcım yanacak, baki dostun, yani sonsuz olan, gerçek hakiki dost olan Mevla'dan gayri her şeyi yakacak. Ya işte la ilahe illallah aşkın sembolüdür. La ilahe ne demek? Hiçbir ilah yok. Sevgili yok.
Hatta mevcut bile yok ortalıkta. Varlık bile yok. İllallah. Gerçek varlık kime mahsus? Ancak Allah. Öbürlerinin hepsi emanet. Adam bugün var, yarın yok. Bu ha var, ha yok. Sen öyle zannet. Tiyatro mu orası be? Burada tatbik yapacaksın, sahnede oynayacaksın. He, adama konuştururlar mı öyle? Adamı tut yemiş bülbüle döndürürler. Çıt çıkaramazsın böyle. Melekleri bir gördün mü var ya. Zaten hocaların canı çıkıyor gusül aldırana kadar, o da kaçar. Koy verirsin. Münker nekir ne demek ya? Korkunç. Şimdi çocuklara mezar dizisi izletmişler diye ayağa kalkmışlar. Ay efendim çocuklara milli eğitim kaset izletiyormuş da bilmem neymiş de. Parti başkanlarına kadar bunları konuşuyor. E ne var? E çocuklara işte mezardan korkutulurmuş. E ne yapacağız? <laughs> Mezar, çocuklar mezar çok iyi bir yerdir. Öyle gül bahçesi gibi girdin mi yemek içmek diz boyu. Böyle mi diyelim? Çocukları mı delirteceğiz ya? Mezar daha çocuk daha beter. En azından abdestli ol, namazlı ol, şunu hazırla, bunu hazırla. Çocuklara onu öğretiyor. Ne var bunda? Adamlar hiç azmedemiyor ya. Mezar, ölü, kabir hiç anlatmayacaksın. Anca yaşamak. Allah Allah. Şimdi dostlarda tabii formül yok. Dostlarda hal var. Hal, dünyada yaşadığı halle ahirete kavuşuyor. E dünyada nasıl ki kendinden bir şey görmüyor, orada da. Şimdi şunu getirdim, bunu getirdim derse bir ibadetim var demiş olur. Onu dememek için ne diyor? Ya bana ne soruyorsunuz ki ne getirdin ya? Bende ne var ki ne getireceğim? Allah çok zengin, bana niye soruyorsun? Ha Mevla da adamına göre.